Sirklerde hiç gördünüz mü? Gittiniz mi sirke böyle aslan böyle ha falan yapar. Onun yanında mürebbiyesi vardır, yani terbiyecisi vardır. Onu terbiye eder. Şimdi bu dinleyicimiz Ebru da bir yandan beni terbiye ediyor yani. <laughs> Evet, şiiri şöyle başlıyor. Bunca zaman bana anlatmaya çalıştığını kendimi bulduğumda anladım. Herkesin mutlu olmak için başka bir yolu varmış. Kendi yolumu çizdiğimde anladım. <laughs> Allah'ım nedir bu olay ya? Bir tek yaşanarak öğrenilirmiş hayat. Ekmek aldım bayat. Şey bir dakika, öyle bir şey yok, o ben uydurdum. Okuyarak, dinleyerek değil. Bildiklerini bana neden anlatmadığını anladım. Yüreğinde aşk olmadan geçen her gün kayıpmış. Aşk peşinden neden yalınarak, neden yalınayak koştuğunu anladım. Volkan Konak Ferihim şarkısını rica ediyorum. Teşekkürler. Ha, yok o istekmiş ha, pardon. Onu da şiir gibi okuyormuşum. Ne kadar şapşiyim ben, değil mi? Ebru ne diyorsun peki bugünkü şi- şiir okuma olayıma? Ee, istersen bir şey söyleme, tamam. Tamam. Peki, tamam. Geliyor o zaman Volkan Konak Ferihim. Bir de e, turfanda zeytin gönderiyorum sana. Yalnız onu önce tuza e, batır, böyle tuzda beklesin. Zeytinyağı, limon sık ama hemen açma. Biraz sabırlı ol. O birkaç gün bekleyecek, tamam mı? Aşık olmuştum. Yani şu an bile böyle ellerim titriyor yani bunu anlatırken değerli dinleyicilerim. Dertten böyle uyuyamıyordum böyle. Hep böyle söylüyordum, kendi kendime konuşuyordum böyle. Ee, hastalık hastası olmuştum yani. Ah Elizabeth, ah yaktın beni Elizabeth.
Yaktı beni gözlerinin karası, oldu yürek yarası, Elizabeth macerası yaktı beni.
Tabii o zaman bu şarkı vardı. Yani başka şarkı yoktu. Sadece bu vardı literatürde. Hep onu söylüyordum. <laughs>